Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haber videolar yine sizlerleyim. Sizler için sevilen diziler Magazin Turu kanalında haberleri, görüntüleri ve şok gelişmeleri getirmeye devam ediyoruz. Şimdi size Kanal D'nin pazartesi ekranlara gelen, izleme rekorları kıran Uzak Şehir dizisinden muhteşem bugüne gelen Instagram paylaşımlarını getirdim. Birbirinden rengarenk Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalımı sonuna kadar izleyin. Yeni paylaşımlarda neler göreceksiniz? Evet arkadaşlar, Derin başrol oyuncularından Derin Döğer, Sinem Ünsal'dan gelen Instagram paylaşım vardı. Şu anda gördüğünüz paylaşımlar Sinem Ünsal'dan geldi. Az önce diziden Derin Döğer'den işte görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Sahra Şaş. Şimdi gördüğünüz ise güzeller güzeli oyuncumuz Sahra Saç'tı. Evet, Instagram hesabından paylaştı Sahra Saç, Sinem Ünsal'la yemekteyken çekilen fotoğrafını. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz Sinem Ünsal'dı. Biliyorsunuz uzak bir şehirden uzak bir yerde çekiliyor dizi. Dizinin ışıltılı hayatım diye Sinem Ünsal ayakları çamurlu halde çekilen fotoğrafını eğlenceli halleriyle Instagram hesabında paylaştı. Küçük oyuncumuz biliyorsunuz oyuncular arasında da daha çok sevildi ve yeteri kadar hayran kitlesi de toplayıp küçük kahramanımız kendi Instagram'dan olan şu görüntülerini paylaştım. Evet arkadaşlar, dizimiz heyecan dolu bir bölümüyle bu hafta yine sizi ekranlara kilitleyecek. Alper Şahin Albora, Atakan Kaya Albora, Şahin Kaya. Biliyorsunuz fragmandan da göründüğü gibi Şahin Albora, evet arkadaş, Şahin Albora Ata Kaya Albora'yı vuruyor. Görüntülerde de kamera arkası görüntülerinde de var. Evet arkadaşlar, Şahin.